Evet. Çorum İskilip'teyiz. Tabii Şeyh Vasi Hazretleri, Ebu Suud Efendi, Sunullah Efendi. Eski tarihler böyleydi. Böyle odalarda medrese tabii ki. Bunlar bir kartpostal olarak yapmışlar, resim olarak vurduran, ders olarak, tarihi eser olarak sunuluyor insanlara. Akşemseddin. Şemseddin. Evet.
Şurası aynı gerçek gibi biliyor musun?
Evet. Tarih olarak gerçekten güzel yerler. Buraya baktık değil mi?
Bir karşı var.
Evet.
Altı hoca doğru da.
İskilipli. Kent arşivi.
Yok.
Lokal ora. Eski dersler, eski medreseler böyleydi. Otururlardı, muhabbetler hep dersti.
He.
Yani ki tarihleri anımsatıyor. Çok güzel şeyler aslında. Bunları toplumdan uzaklaştırdık. Oyun teknoloji hayatına çevirdik. Dini bilgileri, tarihsel düşünceleri, tarihsel yerlerimizi hep teknolojiye döktürdüler.
Ha Atıf Hoca bu.
Bunu tabii ki insanlara sunmak lazım, insanlara göstermek lazım. Maalesef işte uzaklaşıyoruz hep insanlıktan, insanlardan. Teknolojiye dayalı bir hayat sistemi yaşıyoruz. İskilipli Atif Hoca.
Ha bu işte.
Evet. İskilipli Atif Hocamızın portresi. Evet. Tabii merdivenler hep ahşap, eski görüntüler. Eski yatak sistemi. Hiç bozulmamış. Şöyle tarihsel olan oluyor. El boyası, makyajı falan yapılıyor. Evet. Ali Kuşçu. Hocamız tekrar baktık bir şey alalım. Evet. Tabii ki o da İskilip hocamızın hürmetinde çalışanlar. Portreler hep yapılmıştır.
Ha onlar şey, bunlardan bal yapıyordular.
Evet, tarihsel, evet, bal, bal biliyorum bunu.
Bilirsin.
Bunlar bal eski kovanlar.
He. Şunlar bizim çölmek.
Evet.
Su kabı.
Hmm. Şu da vantilatör tarzı çalışıyordu.
Bunlar şöyle şöyle.
Rüzgar, evet.
Ha şundan da şey doğuyor.
Hmm. Dokuma.